O zamanlar gençler askerlik 16 ay. Tabii şimdiki gençler iyi. Keyifler yerinde, 6 ay askerlik yapınız bitti gitti. Askere mi gitmişsiniz tatile mi belli değil. Askere yeni gelmişim abi. Orada komutan işte sayım yapıyor. Hı?
Komutanın adı Reşat.
<laughs> Işıksız sokak eyvallah. Sen kaç ay yaptın askerlik? Bizim zamanımızda 16 aydı. 18'di değil mi? 18'di. 18'de 15 ay oldu, sonra 8'e düştü. Şu an 7, 6 ay sanırım. Neyse arkadaşlar, o zamanlar askerdeyim. 18 ay askerlik yapacağız. Burnumuzdan gelecek. O zamanlar Rusya Türkiye ile savaşta. Gecenin bir vakti bir baktım dedi böyle kalk. Dedim lan ne oluyor? Askerin daha 3. günü. Koşarak çıktık bahçeye, verdiler emanetleri elimize. Benim elime bir tane füze vermişler. Roket atar. Neyse bir baktım bir tane Rus uçağı uçuyor. Pat ettim bir koydum Rus uçağı yerle bir. Yere yapıştırdım hiç var ya. Ne yapalım araya gitti. Neyse bir baktım iki tane arka arkaya geliyorlar. Ben bunları nasıl ederim, nasıl alırım, nasıl almam, nasıl almam. Aklıma bir fikir geldi direkt. İki tane roketi birbirine bağladım. Tamam bak, iki tane roket birbirine bağladım. Ama iplerini böyle sıska bıraktım. Tamam mı? Bunları taktım abi roket atarın başına. Bir attım, ipleri sıska bıraktım ya. Her bir roket bir tarafa gitti. İkisi pert.
Bir tanesi benim uçağa gitti.
İkisi pert. İkisini daha yerle bir ettim. Komutan geldi alnımdan filan öptü. O zaman beni rütbeli yaptılar. 4 ay askerliğimi düşürdüler. Tabii. Sonra teklif ettiler diye gel paralı askerlik yap filan da gitmedim. Tabii. Ben çok kıdemli bir askerdim. Ne sandın?